Ah, ah evet. Ah, hayır. Ah!
Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim. Karanlığa döneceğim.
İşte yepyeni oldu. Tamam Bay Ucube, artık parti bitti.
Ben sen ne yap?
Pul kanat mı?
Dört kol ve pul kanatın bedenimi. Başka yeni bir uzaylı olmalı. Şimdi uçabiliyorum ve aynı zamanda çok güçlüyüm.
Vay vay vay. Bakın burada ne varmış.
İyi bir şeyler ver hadi.
Hayır. Elmas kafa ve gri madde. Bıçak gibi keskin kafa süsü. Herhalde Enimo'ya geri döndü. Mutant yarasayı takip et.
Yapamam. İleride yol kapalı.
Ben yolu açarım. Keşke elmas madde daha güçlü biri olsaydı.
Büyük baba.
Ateş topu ve yüzen çene. Kötü bir birleşim.
Bak bak bak. Bu
İyi misin?
Evet. Ama büyük baba için aynı şeyi söyleyemem.
Peki şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum.
<laughs> Evet, işe yaradı. Yepyeni oldu.
Canım neden garip bir şekilde çürük yumurta ve şekerli su çekiyor anlayamıyorum.
Aa, ben neredeyse unutuyordum. Bunu sana söylemiştim.